Yürü be tozunu.
Ya beyler, otur otur benim canım sıkıldı ha. Hazır havada güzelken şöyle maç falan mı yapsak ha?
Yormasın seni hareket hareket falan.
Eyvallah. Maç yapalım. Ben Gökdeniz olurum ha Ferit.
Abi ne istersen ol. Bana niye soruyorsun ya?
Ya uşağım maç yapalım anlamında dedim.
Yavaş yavaş.
Allah, Allah.
Yapalım o zaman Hadi.
Ver şu topu be. Keseceğim vallahi topunuzu.
Aman.
Oğlum bizim dersimiz var ya. Olmaz.
Ya eyvallah. Bugün coğrafya vardı değil mi Hamza abi?
Hmm, milli coğrafya. Boru değil.
Ya oğlum bir günde kırın şu dersi ne olacak? Ne bu eğitim sevdası ya?
Abi olur mu be ya? Biz var ya derse gitmesek Aztek oylu boylu boyar bizi.
Tabii, Tabii.
Arkadaşlar. Bir Japon atasözü der ki: Ohai gozaimasu. Suki atarino hidaimasu. Yani ey ölüm, okulun en güzel yanı kırılabilir olmasıdır.
Ya.
Vallahi şimdi ben diyecektim. Ben de okulu kırar, sarı kızla dereye inerdim.
Hadi abi o zaman. Naz yapmayın hadi.
E iyi bari. Hiç niyetim yoktu ama bu Japon mapon girince aklımı çeldiniz vallahi.
E asıyoruz yani.
Ali biraderim. Maç yapacağız, gelsene sen de.
İyiyim ben böyle.
Ya bak abicim şimdi. Biz sekiz kişiyiz tamam mı? Ya gideceğiz Jumbo'yu mutfaktan alacağız. Olacağız dokuz. Sen de gel. Olalım on. Beşerlikten. Maç yapalım ya.
Ya hadi bak biz de dersi kırıyoruz be ya.
Hmm.
Bak ant verdim. Allah'ını peygamberini seversen gel.
Hadi abi.
Bir defalık tamam.
Hadi ya.
Ali buraya, yumruk havaya.
Ha şöyle
Ali buraya, yumruk havaya. Ali buraya, yumruk havaya.
Vay be. İnsanlar da cins cins yaratılmışlar. Bu da böyle bir model kardeşim.
At uşağım at topu.
Mehmet beni gel Mehmet.
Lan oğlum geçsene.
Ya alın şunu bizim takımdan geberteceğim bak.
İleri ileri.
Boş şu Bak ben koşamıyorum.
Top bende.
Jumbo bas sıkı.
Ya nereye be?
Oğlum lan uşağım.
Ne ediyorsun ya?
Kaptım kaptım ben de. Ben de.
Ha, geldim geldim.
Ha, işte budur.
Al işte.
Evet. Baş maşallah ayağına sağlık Aleko.
Lan oğlum geçsene kale.
Bu kadar uzaktan gol sayılmaz.
SAYLANMAZ, SAYLANMAZ.
Gel buraya gel. Gel, gel buraya.
Doldurun babacanlar.
Ya. Arkadaşlar Ya arkadaşlar.
Gelen var.
Vur vur.
Alo!
Ne oluyor burada?
Şunlara bak şunlara. Ne arıyorsunuz burada? Dersiniz yok mu sizin?
Öğretmen hasta gelmeyecek dediler.
Kim dedi?
Şey Ademe.
Hmm.
Şakir gelmeyeyim oraya.
Ben zaman ayırıp size ders veriyorum. Ama siz işin dalgasındasınız. Ayıp be, ayıp.
Kusura bakmayın komutanım. Unutmuşuz.
Ceza verelim komutanım. Hafta sonu oturup ödev yapsınlar içeride.
Hmm.
Komutanım, arkadaşlar benim için geldiler.
O ne demek?
Canım sıkkındı, beni oyalamak için maç yapalım dediler.
Ha, yani dersten kaçsınlar diye sen teşvik ettin. Ne özelliğin var senin? Sen kimsin?
Şş, komutanım, bu yeni gelen. Hani şu psikiyatride yatan. Hı.
Ha, bu da arıza yani. Önce Hamza, sonra babam, şimdi bu. Rahat yok mu bana bu bölükte ya?
Hadi beyler. Doğru derse. Üzmeyin öğretmeninizi. Yani komutanınızı.
Emredersiniz komutanım.
Hı?